Arkadaşlar selamlar. Gündem bu aralar biraz yoğun biliyorsunuz ve bir savaşın eşiğindeyiz. BBC Rusya ve Ukrayna arasında olan bu olaylar için ne diyor? C1, C2 seviyesinde bir metin analizimiz var, bir haberimiz var. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar BBC'den bir tane haber, gündemin sıcak haberlerinden bir tanesi. Rusya'nın Ukrayna ile ilgili Ukrayna saldırısı ile ilgili bir haberimiz varmış bbc.com'da. Bunu bir inceleyelim bakalım ne diyormuş. Şöyle başlıkta Ukraine Crisis, hop, reklam ne kadar hoş. Ukraine crisis, Russia keeps troops in Belarus amid Ukraine fears. Şimdi burada amid sözcüğü arkadaşlar arasında, içinde gibi bir anlama geliyor. Gazete yazılarında çok fazla gördüğümüz bir sözcüktür. Ortasında, içinde gibi bir anlama geliyor. Şöyle diyor, Ukrayna krizi, Russia keeps troops, Rusya askerlerini tutuyor. Troop dediği asker, in Belarus, Belarus'ta, amid Ukraine fears, Ukrayna'nın korkuları içinde, korkuları arasında, korkularının ortasında. Şimdi diyor ki Russian President Vladimir Putin and his ally Belarusian leader Alexander Lukashenko have extended military drills which were due to end on Sunday. Şimdi due'yu arkadaşlar, due to'yu özür dilerim. Birçok arkadaş okuma belli bir seviyede, B1 seviyesinde aşağı yukarı okuma becerisi olan arkadaşlar sebebiyle diye düşünecekler. Fakat buradaki sebebiyle değil, çevirelim. Russian President Vladimir Putin and his ally önemli bir sözcüktür burada ally arkadaşlar. Müttefik demek ve onun Belaruslu, Beyaz Rusyalı müttefik lideri Alexander Lukashenko have extended, genişletti, uzattı. Military drills, askeri operasyonları, tatbikatları. Drill arkadaşlar sözlükten bakarsanız matkap diye çıkar ancak burada askeri tatbikat demektir. Filmlerde falan çok duyarsınız tatbikat sırasında mesela bir olay gelişirken this is not a drill, this is not a drill diye anons yaparlar. Bu bir tatbikat değil, gerçektir gibi belki duymuş olanlarınız vardır. Burada da military drill askeri tatbikat oluyor. Askeri tatbikatlarını genişletmişler, uzatmışlar ki bunlar da which were due to end. Bir şeyin olması eli kulağında ya da o tarihte olması gerekiyorsa due denir arkadaşlar. Mesela atıyorum bebek doğacak 3 hafta sonra işte veya 10 Mart'ta bebek doğacak diyelim. The baby is on due, pardon özür dilerim. The baby is due On March the 10th der mesela. Bir şeyin olması belli bir tarihte gerçekleşecekse ya da gelecekte olacak olan şeyler için due denilir. Şimdi burada da which were due to end dediği bitmesi planlanan, bitmesi bitecek olan on Sunday, pazar günü bitecek olan, tabi past'ta kurmuş bu cümleyi. Türkçe'de biz onu veremiyoruz olan deyince. O past anlam veremiyoruz. Zarf fiil yaptığımız için. Pazar günü bitecek olan, normalde bitmesi gereken askeri tatbikatları Vladimir Putin ve Alexander Lukashenko uzatmış. Şimdi diyor ki a statement cited the deterioration of the situation in East Ukraine as one reason for keeping an estimated 3,000 Russian troops in Belarus. A statement dediği açıklama, cited, şimdi bir şeyi cite ettiğinizde arkadaşlar bu yapmak, yani bir statement'ı yapmak, belirtmek gibi bir anlama geliyor. Ya da birisinden bir laf aktarmak anlamına geliyor. Citation derse isim oluyor. Şöyle tırnak içerisinde verildiğinde genelde cite edilmiş oluyor. Bir açıklama yapmak, bir açıklama vermek gibi. Bir açıklama şunu söyledi diyor. Yani işin aslı. Cite güzel bir sözcüktür. Çok geçer gazetelerde. The deterioration of the situation in East Ukraine. Yani Doğu Ukrayna'daki durumun deterioration'ını belirtmiş bir açıklama vermiş. Şimdi deterioration önemli bir sözcük yine. Kötüleşme, kötüye gitme demek. Doğu Ukrayna'daki durumun kötüye gitmesiyle ilgili bir açıklama yapıldı, verildi. As one reason for keeping an estimated 30,000 Russian troops in Belarus. Belarus'taki 30 bin tane Rus askeri tahminen, an estimated dediği o, tahminen 30 bin tane Rus askerinin tutulmasına bir sebep olarak, as'den sonra bir isim gelirse arkadaşlar olarak demek. Ruslar 30 bin tane Rus askerinin Belarus'ta tutulmasıyla ilgili bir sebep olarak deterioration of the situation, durumun kötüleşmesi, Doğu Ukrayna'daki durumun kötüleşmesi meselesi, kötüleşmesiyle ilgili bir açıklama yapılmış sebep olarak. The move will add to fears that Russia plans an invasion of Ukraine, which shares a long border with Belarus. Diyor ki the move yani hareket Buradaki hareket dediği şey 30 bin tane Rus askerinin oraya kaydırılması ya da orada tutulması meselesi. The move will add to fears, korkulara ek yapacak, yani korkuları daha da arttıracak diyor. Add, eklemek demek. Hangi korkular bunlar? That Russia plans an invasion of Ukraine. Rusya'nın Ukrayna'yı invasion yani istila etmesiyle ilgili planladığının korkusu, özür dilerim, burada fiil olarak kullanılmış plan. Rusya'nın Ukrayna'yı istila etmesini planladığına dair korkulara bu harekat ya da hareket ekleme yaptı. Korkuları arttırdı. Ki bu durumda diyor, which bir non-defining relative clause var bakın. Which shares a long border with Belarus. Özür dilerim, bu durum değil, Ukrayna'yı nitelemiş. Ki burası da bu Ukrayna'da diyor share paylaşır, a long border uzun bir sınır paylaşır, with Belarus Beyaz Rusya ile diyor. Yani toparlayacak olursak Belarus'la uzun bir sınırı paylaşan Ukrayna'nın istilasına ilişkin Rusya'nın plan yaptığına dair korkulara bu hareket ekleme yaptı. Bu Rusya'nın bu aldığı tavır korkuları arttırdı demek istiyor. Western leaders have accused Moscow of seeking pretext to send in troops. Şimdi burada ben pretext'in ne demek olduğunu bilmiyorum ama bir tahminde bulunacağım arkadaşlar. Metin okuyan arkadaşlar için de bir örnek olması, örnek teşkil etmesi açısından. Şöyle diyor, Western leaders, batılı liderler have accused Moscow. Moskova'yı diyor suçladı. Accuse suçlamak demek. Of seeking arayışında olmak. Seek aramak demek. Bir şeyin arayışında olmayla ilgili Moskova'yı suçladı. Neyin arayışı? Bir pretext. Neyse artık o bir pretext arayışında olmayla ilgili batılı liderler Rusya'yı suçlamışlar. Ne için? To send in troops, yani askerlerini yollamak, bölgeye yollamak için bir pretext arayışında olduğuna dair Rusya'yı suçlamışlar. Buradaki pretext arkadaşlar çok büyük bir ihtimalle bahane gibi bir anlama geliyor. Bakalım öyle mi? Şimdi bakıyoruz. Şöyle arıyoruz. Pretext meaning diyoruz. A reason given in justification, meşrulaştırma için verilen bir neden bakın. Of a course of action. Bir course of action yani bir hareket şemasının meşrulaştırılması ile ilgili verilen bir neden. That is not the real reason. Bakın görüyor musunuz? Gerçek nedeni olmayan Bir hareket şemasının meşrulaştırılması ile ilgili verilen neden. Örnek cümleyi de vermiş bakın. The rebels had the perfect pretext for making their move. Rebel'lar yani isyanı yapan kişiler, isyancıların hareketlerini yapmak için mükemmel bir bahaneleri vardı diyor. Zaten eş anlamlı olarak da gördüğünüz gibi excuse'u vermiş. Bahane demektir zaten excuse. Plea'yi vermiş arkadaşlar. Bu daha çok mahkeme salonlarında suçlanan kişinin sunduğu neden ya da ne deniyor ona, savunması için kullanılıyor. Bu çok eş anlamlısı diyemeyiz ama excuse, pretext için güzel bir eş anlamlı sözcük. Devam ediyoruz. Ne demişti? Russia, devam ediyoruz. Russia has denied. Rusya da deny etti, yani reddetti. It plans to invade its neighbor. Komşusunu invade etmesine dair plan yaptığını reddetti. Invade neydi? Yukarıda geçmişti. Invasion diye geçmişti. İsim hali arkadaşlar. İstila demekti. Invade de fiil hali, istila etmek. US Secretary of State. Amerikan State yani eyalet sekreteri. Neyse artık bu. Secretary of State'e bakacağım arkadaşlar. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Şöyle demiş. In the US, the head of the State Department, yani devlet departmanının ya da eyalet departmanının başındaki kişi, responsible for foreign affairs. Ha, yani dışişlerinden sorumlu milletvekili ya da bakan gibi bir şey arkadaşlar. Yetkili diye çevirebiliriz. US Secretary of State, ha bunun United Kingdom versiyonu da varmış da ona bakmadık tabi. Direkt şey, sanırsam bakan arkadaşlar bu ya. Minister demiyor da Secretary of State diyor. Bu yetkili kişi Antony Blinken adlı kişi demiş ki said the extension of the military exercises shows the world is on the brink of war. Şimdi on the brink of demek, yanlış bilmiyorsam bir deyim arkadaşlar. Anlamını direkt söyleyeyim. Eli kulağında olması çok yakın anlamına geliyor. Bu Blinken adlı vatandaş demiş ki the extension of military exercises, yani askeri egzersizlerin, askeri yapılan işlerin extension'ı yani uzatılması shows gösteriyor diyor. The world is on the brink of war. Dünya bir savaşın eşiğinde, dünyanın bir savaşın eşiğinde olduğunu gösteriyor demiş bu kişi. The BBC's Eastern Europe correspondent Sarah Rainsford. Sarah Rainsford adlı correspondent yani muhabir Doğu Avrupa, BBC'nin Doğu Avrupa muhabiri Sarah Rainsford demiş ki The announcement, şurada bir relative clause reduction ile bağlamış, is another strong signal that Russia is not prepared to back down in its standoff with the Western countries over Ukraine. Biraz zor bir cümle. Bakalım ne diyormuş. Sarah Rainsford dedi ki the announcement made by the Belarus Defense Ministry, bakın Ministry bakanlık demek, Defense Ministry Savunma Bakanlığı, Belarus Savunma Bakanlığı tarafından yapılan made announcement yani deklarasyon, açıklama is another strong signal. Bir başka kuvvetli bir sinyal diyor that Russia is not prepared to back down. Rusya'nın geri çekilmeye hazır olmadığını, back down demek taleplerinden geri adım atmak demek. Rusya'nın geri adım atmaya hazır olmadığına dair bir başka kuvvetli sinyal bu, işaret bu. Belarus Savunma Bakanı'nın yaptığı açıklamalar demiş bu Sarah Rainsford. Rusya neyden vazgeçmeyecek diyor? In its standoff with the Western countries over Ukraine. Ukrayna üzerine batılı ülkelerle yaptığı standoff'tan vazgeçmeyeceğini söylüyor diyor. Standoff nedir arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Yani iki tane kovboyun karşı karşıya gelip böyle düello öncesinde birbirlerine böyle bakış atmalarına standoff deniyor bakın. Şurada da resimle göstermeye çalışayım size. Standoff yazınca bakalım ne çıkacak. Images'lara bakalım. Görüyor musunuz bakın arkadaşlar. Direkt karşımıza çıkan image. Gider misin? Mexican standoff hatta. Buna Meksika çıkmazı, açmazı da deniyor. Şeyi izleyen arkadaşlar bilirler. Şöyle resmi paylaşacağım. Mexican Standoff diye yazınca bakın bu çıkıyor arkadaşlar. İyi, Kötü ve Çirkin filminin sonunu bilenler bilir. Orada bir Mexican Standoff vardır. Meksika açmazı diye çevriliyor Türkçe'ye. Herkes birbirine silahlarını doğrultuyor. Mexican Standoff deyince 3 kişi ya da 4 kişi oluyor orada. Ya da daha fazla. Normal standoff deyince iki tane cowboy diye okunuyor. Cowboy Türkçesi. İnek oğlan. Birbirlerine böyle bakış atıyorlar işte. Daha silahlar ateşlenmeden önceki durum standoff. Geri dönelim. Rusya'nın batılı ülkelerle Ukrayna üzerine yaptığı bu standoff'tan, yani karşılıklı böyle bakışmadan, efelenmeden vazgeçmeyeceğini, vazgeçmeye hazır olmadığını dair bir başka sinyal demiş bu Belarus Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklama.
In a phone call on Sunday, pazar günü bir telefon görüşmesinde, bakın on Sunday günlerden önce, on bir telefon görüşmesinde derken in a phone call Russian leader Vladimir Putin told French President Emmanuel Macron. Macron'a demiş ki Putin, the Russian troops would eventually leave Belarus. Şimdi Rus askerleri eventually yani finally günün sonunda son noktada leave Belarus, Belarus'tan çıkacaklar, terk edecekler. Niye burada would kullanıyor? Geçmişteki gelecek dediğimiz arkadaşlar. Future in the past. Niye geçmiş tabii ki? Çünkü pazar günü yapılmış bir görüşmeyi aktarıyor ve told diye başlamış zaten cümle arkadaşlar. Bunlar çıkacaklar zaten demiş. The French President said. Emmanuel Macron'un söylediğini aktarmış. Yani Rus lider bana böyle böyle dedi demiş. Mr. Putin blamed the Ukrainian military. Putin, Bay Putin, Ukrayna askerlerini blame etti. Yani suçladı. The escalation of the tensions in the Donbass. For için. Escalation yükselmek demek. Arkadaşlar alışveriş merkezlerinde ya da metro giriş çıkışlarında gördüğümüz yürüyen merdivenlere escalator denir. Yani yükseltici gibi bir şey oluyor. Escalate yükselmek demek. Escalation de isim hali yükselme. Tension tansiyon yani gerilim. Donbas'taki gerilimlerin yükselmesiyle ilgili Mr. Putin Ukrayna askerlerini blame etmiş, suçlamış. France said the pair agreed to work for a ceasefire on the contact line in eastern Ukraine. Fransa'da demiş ki the pair agreed, yani the pair'den kastı arkadaşlar çiftten kastı tabii ki Mr. Putin ve Emmanuel Macron. Agreed to work, çalışmak için aynı fikirde oldular, kabulleştiler, birbirlerini kabul ettiler. Yani birlikte çalışalım demişler. Agree, kabul etmek. For a ceasefire. Ceasefire arkadaşlar ateşkes demek. Cease zaten stop demek, durmak. Fire ateş. Ceasefire ateşkes için çalışmak için hemfikirde oldular bu iki kişi, yani Macron ve Putin. On the contact line, yani askerlerin birbirleriyle kontakt halinde oldukları çizgide, yani biliyorsunuz Rus ve Ukrayna askerleri birbirlerine artık çok yakın bir noktadalar. Oraya contact line diyor. Contact line üzerinde bir ateşkesle ilgili çalışmak için hemfikirde olmuşlar. Bu contact line'da neredeymiş arkadaşlar? In Eastern Ukraine'deymiş, yani Doğu Ukrayna'daymış. Şimdi haber tabi uzuyor. Daha bir sürü bir şeyler anlatıyor burada. Fakat ben bunların hepsini çevirmiyorum arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar olursa geri kalanını okuyup videonun altına sorularını yazabilirler. Buyurun siyah ekrana geçelim.
Evet, direkt haber sitesinden aldım. Dileyen arkadaşlar haber sitesini aşağıdaki açıklamalar kısmında da bulabilirler. Eğer sorunuz olursa arkadaşlar lütfen benimle paylaşın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.